Merhabalar. Bugünkü videomuzda Ethereum ETF'leri ele alacağız. Acaba Ethereum ETF'ler ne zaman onaylanabilir? Ethereum üzerindeki etkisi ne olabilir? Bunları birlikte değerlendireceğiz. Bitcoin ETF'in Ocak ayında onaylanmasıyla Ethereum ETF hemen gündeme geldi. Acaba Ethereum ETF ne zaman onaylanacak diye. Bu konuda çeşitli değerlendirmeler yapılıyor. Ama hani peşinen söyleyeyim. Mayıs ayının ikinci yarısı gibi bir olası tarih söz konusu. ETF ne demek? Bir kere orayla devam edelim. ETF borsa yatırım fonu anlamına geliyor. Exchange Traded Fund. Borsa yatırım fonu. Türkiye'de çok yaygın değil. Biz yatırım fonları bizde günlük olarak genelde fiyatları değişiyor. ETF'ler bir yatırım fonu ama borsada işlem görüyor. Anlık olarak işlem görüyor. ETF'lerin iki çeşidi var. Kripto açısından değerlendirdiğimizde aslında Future ETF'ler ta Bitcoin Spot ETF onaylanmadan önce de vardı. Spot ETF Bitcoin'de onaylanması ayrı bir olay haline geldi. Yani aslında bir yatırım fonu yatırımcısı Futures ETF üzerinden de yatırım yapabilir durumda. Şu anda Ethereum'un da Futures ETF'leri var. Ama Spot ETF olması daha önemli. Spot ETF şu anlama geliyor. Bu yatırım fonunu çıkaran kurum bunu alıyor, fiziken saklıyor. Yani Ethereum ETF çıkaracaksa onun ne kadar çıkaracaksa onun karşılığı Ethereum'u tutmak zorunda. Saklamak zorunda. Futures ETF'de biraz daha hani o diyelim ki Ethereum'a ya da Bitcoin'e sahip olmadan o menkul kıymeti çıkarabiliyorlar idi. Onun için Spot ETF'in böyle bir zorunluluğu olduğu için bu daha hani önemli görülüyor. Şimdi biz bir kere niye Spot ETF'in, Ethereum Spot ETF'in onaylanacağını düşünüyoruz? Çünkü BlackRock başvuru yaptı. BlackRock dünyanın en büyük Portföy yönetimi şirketi Bitcoin için yapmıştı bu başvuruyu ve kabul edilmişti. Şu ana kadarki kabul oranları da %98, %99, son derece yüksek. Onun için bu konuda da bir başvurusu var BlackRock'ın. Ethereum Spot ETF konusunda da Amerika'daki SEC'e. Dolayısıyla bunun da kabul edileceği düşünülüyor. Şimdi burada bu belli aşamaları var bu başvuruların. Amerika'da SEC genellikle son dakikaya kadar, yani bunları böyle deadline'ları var, son tarihleri. O son tarihi genellikle sonuna kadar erteliyorlar. Bitcoin'de en azından böyle yaptılar. Ethereum'da da Mayıs ayında 23 Mayıs'tan itibaren Mayıs ayının o son 10 gününde 3 ayrı şirketin şeyleri var. ETF'leri var. O ETF'lerin son günü. Mesela VanEck'in ETF'inin ETF başvurusunun son günü. Daha sonra Grayscale'ın başvurusu Haziran'da. BlackRock'ın başvurusunun son tarihi Ağustos ayında aslında. Ama bu Mayıs ayının sonunda 3 tane başvurunun son tarihi olduğu için bunların reddedilip daha sonra BlackRock'ınkinin kabul edilmesi çok olası görünmüyor. Bu yüzden hani beklenen tarih işte 23 Mayıs gibi bir tarih olabilir, daha net söyleyecek olursak. Bunun Ethereum üzerinde nasıl bir etkisi olabilir? Şimdi biraz şeyimiz karışık. Önümüzdeki yol haritası karışık. Şöyle bir kere Ethereum'un bayağı bir katalizörleri var şu anda. Hani ETF bunlardan önemli bir tanesi ama başka şeyler de var. Nedir bunlar? İşte bu modüler blok zincirleri ortaya çıktı. Bunlar Ethereum'un ölçeklenmesine bayağı bir katkı sağlayacaklar. Ethereum'un daha verimli hale gelmesini sağlayacaklar. Ayrıca EIP 404'ler çıktı. Bu da deneysel yeni bir protokol. NFT'lerin parçalara ayrılıp coin gibi alınıp satılabilmesine imkan sağlıyor. Bu da bir Ethereum'a güç katan bir şey. Mart ayında ayrıca Dencun Upgrade'inin devreye girmesini bekliyoruz. O da yine önemli bir gelişme olacak. Ne olacak? Layer 2'lerin işlem ücretleri yarıya en az onda birine düşecek. Dolayısıyla Ethereum ağı üzerinde işlem yapmak daha kolay ve ucuz hale gelecek. Şu anda Layer 2'lerde işlem ücretleri 10 cent, 15 cent gibi seviyelerde. Dolayısıyla bu da önemli bir gelişme olacak Ethereum için. Tabii şöyle de bir durum var. Bu arada Bitcoin'in halving'i de yaklaşıyor. O da yaklaşık 2 ay sonra gerçekleşecek. Bayağı kripto açısından heyecanlı şeyler var. Kilometre taşları var önümüzde. Ama şöyle bir problem de var. Onu da unutmamak gerekir. Şimdi piyasada likiditenin artması, faizlerin düşmesi erteleniyor. Yani en erken Mayıs gibi düşünülüyor futures fiyatlamalarına göre. Dolayısıyla burada biraz Haziran'a falan kayarsa, yani likidite şu anda yok. Olmayan likiditeyle fiyatlar yükseliyor. Bu bir problem oluşturabilir. Onun için işte zaten her zaman kaldıraçtan, kredili işlemlerden filan kaçınmak gerekiyor. Durumlar böyle. Dinlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.